Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi ve kıymetli izleyenlerimiz. Bugün elimizden geldiği kadar LPG enjektörümüz nasıl sökülür, nasıl takılır onu cevaplayacağız. Sorumuzu bir farklı şekilde soracak olursak da eski LPG enjektörümü yeni LPG enjektörümle nasıl değiştirebilirim, nasıl yapabilirim sorusunu elimizden geldiği kadar cevaplamış olacağız. Ek olarak LPG enjektörünü yüzeysel olarak nasıl temizleyebilir sorusunu da videomuz içerisinde cevaplamış bulunacağız. LPG enjektörünü tamamen parçalayıp sökme işlemini, söküp de temizleme işlemini göstermeyeceğim. Sadece yüzeysel olarak parçayı sökeceğiz, geri takacağız. İşlem bu kadar olacaktır inşallah. Bunun da sebebini sizler herhalde anlamışsınızdır. LPG enjektörünüz bozuktur, değiştirmek istiyorsunuzdur. Nasıl değiştirebilirim sorusuna cevaben bu videoyu çekiyoruz. İnşallah yararlı olacaktır. Geçmiş zamanlarda LPG enjektörü bozuk olursa nasıl anlaşılır şeklinde bir video çekmiştik. Onu da izlemenizi rica ediyorum. Onu izlediğiniz zaman LPG enjektörünü acaba değiştirsem mi değiştirmesem mi sorusunu da cevaplamış olacaksınız. Ayrıyeten eğer ki bir sıkıntınız varsa LPG'ci arkadaşlarımıza giderek de arabanızı LPG bilgisayarına bağlatıp LPG ile ilgili bir problem var mı yok mu onu da öğrenmiş olabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan Allah'ın izniyle şimdi LPG enjektörünü sökmeye doğru geçebiliriz. Değerli dostlarım, sökme işlemine başlıyoruz. Görmüş olduğunuz iki tane kelepçe mevcuttur. Bunlar 7'lik ile açılmaktadır. 8'lik büyük gelmekte, 6'lık da küçük gelmektedir. 7 numara lokma takımı ile bunları sökeceğiz. Sonrasında buradaki görmüş olduğunuz kelepçeli kısım var. Sıkma kelepçe. Onları da karga burnu ya da pense yardımıyla çıkarabiliriz. Geriye kalan tarafta da soketlerimiz mevcut. Elektrik akımını yapan. Onların fişini de düz tornavida ya da elimizle de çıkartabiliriz. İlk önce LPG filtresinden gelen bağlantımızı söküyoruz. Bu işlemleri yaparken özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Sigara kullanmayınız, ateşli işlerle uğraşmayınız. Şu an LPG içerisinde, LPG sisteminde gaz olduğundan basınçlı bir şekilde puf diyerek atacaktır. Haliyle patlama, yangın söz konusu olabilir. Dikkat etmenizi rica ediyorum. Şimdi bunu çıkaralım. Bahsettiğim olay buydu. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Buradaki LPG filtresine gidiyor. Burası da MAP, yani LPG'nin MAP sensörüne gitmektedir. Sıralarımız mevcut. Sağdan sola doğru 1, 2, 3, 4. Soketlerin üzerinde de numaralar yazmaktadır. Eğer dikkatli bakarsanız 1, 2, 3, şurada da 4 yazısı olmak zorundadır.
Evet, burada da dördüncü numarayı görüyoruz. Düz tornavida yardımıyla da çıkarabiliriz. Elimizle de çıkarabiliriz. Alternatifimiz çoktur. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durumdur. Elektrik hattımızı söktükten sonra geriye kalan kısımda pense ya da karga burnumuzu kullanarak buradaki görmüş olduğunuz 4 tane hortumu çıkaracağız. Gene aynı şekilde sağdan başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi LPG enjektörümüzü söktük. Bunu evde azıcık inceleyip yüzeysel bir şekilde temizleyip sonra yerine takmaya doğru geçeceğiz. Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi LPG enjektörümüz buradadır. Şimdi onu kolonyalı mendil ile siliyoruz. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Yani dış görünümünü temizleyeceğiz. İçsel olarak, sistemsel olarak bir temizlik yapmayacağız. Bunun ne gibi faydası var? Daha temiz görünecek, daha güzel görünecek. Psikolojik olarak temiz bir araba görüntüsü bizlere verecektir. Bu bir. İkincisi, kontrol ediyoruz. Bir sıkıntısı, bir deliği var mı diye. Aynı zamanda bunun hakkında bir bilgi daha edinebiliriz. O da nedir? LPG enjektörlerimizin her birinde 1.8 yazmaktadır. O da nozül çapıdır. Arabadan arabaya değişebilmektedir. Paketten paketlere dahi motor yapısından motor yapısına doğru değişebilmektedir. Bu da istenildiği zaman fazla ya da az olmasını sağlayan bir parçadır. Onun haricinde arabanıza hangi LPG enjektörü uygunsa, LPG filtresi, LPG sistemi uygunsa onu kullanmak daha yararlı olacaktır. Örnek vermek gerekirse 2000 Turbo Audi A4, ona yapılacak enjektörler farklıdır. Astra G 1.4 LPG enjektörü farklıdır. Haliyle siz Audi A4'teki enjektörleri ona takayım, daha iyi çeker, daha güzel gider gibi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Audi'ninki Audi'ye göre, Opel'inki Opel'inkine göre. Enjektörleri seçerken de bu konuda dikkatli davranmanızı tavsiye ederim. Bu anlatmış olduğum sadece sıradan bilgidir. Onun haricinde bu işlemleri usta vasıtasıyla yapmanız daha önemli olacaktır. Ama derseniz ki ben LPG nozülümü biliyorum, çapını biliyorum. LPG sistemime göre hangi enjektör uygun onu biliyorum. Ben söküp takmak istiyorum derseniz bu video tam size göre. Enjektörümüzü güzel bir şekilde temizledik. Daha fazla temizlemenin bir anlamı yoktur. Şimdi LPG enjektörümüzü arabaya takmaya doğru geçebiliriz.
Hatırlarsınız ki LPG enjektörümüzü hortumlara sökerek başlamıştık. Aynı şekilde takarak başlıyoruz. Burada gaz kelebeğimizin teli mevcut. Bunu karıştırmayalım. Tabi bu işin esprisiydi. Devam ediyoruz. LPG hortumlarımızı görmüş olduğunuz gibi kelepçesini aşağı indiriyor. Sonrasında takıyoruz ve geri yerine takıyoruz. Ya da açarız, takarız. Böyle de bitirebiliriz. Tabi herkesin el becerisi ve ustalığı kendine göre farklıdır. Kimseyi yadırgamamak gerekmektedir. Buradaki işlemimiz tamamlandı. Şimdi bunu takıyoruz. Sonra diğer hortumu. Sonra bu arkadaşın kelepçelerini sıkıyoruz. Sonra buradakini sıkıyoruz. Daha sonrasında sökmüş olduğumuz enerji kablolarını takıyoruz. Enerji, veri, sinyal, gönderi, dosya, artık aklınıza ne geliyorsa diyebilirsiniz. Yöreye göre değişiyor çünkü. Neyse. Bu işlem bu kadar. Ben şu şekilde yatırıp da kullanacağım bu sefer. Bir önceki değişim zamanıyla şimdiki değişim zamanı arasında güzel bir farklılık oldu. Temizledik. Dışı çok daha güzel duruyor. Kaputu açıp kaldıran, aa yeni mi değiştirdin diye soracaktır. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde taktık. Şimdi videomuzu bitirmeye doğru geçebiliriz.
Değerli dostlarım, izlemiş olduğunuz gibi LPG enjektörünü nasıl sökebiliriz, nasıl takabiliriz sorusunu elimizden geldiği kadar detaylı bir şekilde cevaplamaya çalıştık. Bir parantez açmak istiyorum ki LPG enjektörlerinin kelepçesi genellikle 7 numaradır. Fakat 6 kullananları, 8 kullananları, hatta 9 dahi kullananları gördüm. O yüzden dolayı arabanızdaki LPG enjektörünün hortum bağlantısını, yani hortum lokma cıvatası hangisi ise onu alırsanız çok daha yararlı olacaktır. Bu konuda dikkat etmenizi rica ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. İki tane meseleyle tamamen bitireceğim. Birincisi İsmail Yıldırım adlı arkadaşımızın meselesini unutmadım. O hala aklımda. İkincisi araba teklemesi ve araba sallanması farklı bir meseledir. O konuyla ilgili bir video gelecektir. Takipte kalmaya devam ediniz. Görüşmek üzere.